Ey maka, ey maka, ey makarena. Kaç var la? Bir dört beş var galiba. Oğlum her oyun başı M on altı veriyor bana ya. Şimdi hangarlar dolu. O nerede lan? Ya bir akıllı da sensin he. Çakal. Dürbün lazım ya. Vurur muyum lan? Ulan demire çarptı ya. Oynasam mı diye düşünüyorum da. O hangarda galiba bir kaldı. Solda da bir kaldı. Simon yattı ki bu. Şu an var ya sarhoş gibiyim ya. Yeni uyandım. Saat iki buçuk olmuş. Yeni uyandım. Oruç kafamıza vuruyor. Şuradan. Ulan çok iyi bakıyorum da. Yok, göstermiyor ki. Aslında şuradaki loot almaya gelse. Aha. Lan ya. Orada da var bir tane. Lan. Ya cidden. Aha o ne lan? Allah Allah. Tam sıkmaya başlıyorum adam gidiyor. Öldürdü ya A K'li.
Ya yok, ben buradan şey yapamıyorum ya. Kill falan alamıyorum. Gitsem mi acaba? Bu şimdi onun loot'unu almaya gelecek bence. Geldi. Vuramadım. Tam mermi değiştirdim. Gidiyorum ya, ölürsem de. Oğlum ha, ha, arkamdaymış lan. Oğlum adam buraya giriş mi varmış? Ses dışarıdan geldi zannettim. Altından gelmiş. Boost'u fullleyelim. Bak. Şimdi bu bana yakın oynar mı? İhtiyacım olanları alayım da. Herhalde bir dört beş ay sonra elime A K aldım ya. Nerede lan bu? Armut dersem çık. Elma dersem çıkma. Lan daha bir şey demedim anasını. Göster bir daha. Kötü yer. Sen beni görmüş müydün ya? Abiciğim bir daha gösterir misin? Yo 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 vazgeçtim. Vay ibne vay. Ne aldım lan ben? Ya gitmek istiyorum artık buradan ya. Kiti son anda gördüm. Şincik. Aha.
Araba durdu orada tepede. Ona bir şekil şukul yapacağız bir dakika. İkisini de rahat görebilmem için buraya geçmem lazım. O ne öyle? Gördü beni. Yakındı be. Lan oğlum. Ya bu demirler var ya. Kafa gitti. Kafa yok. <clears throat> Şunu da bir vursam da artık. Gideyim ya. Çok baydı burası. Oğlum hala adam arıyoruz ya. Muhtemelen oraları kesmiş olurum da yani bir oldu yani bir üç dört dakika. Hala arıyorum adamı ya. Ace mi o ya? Şu Ananı. Oğlum o kadar aradım böyle böyle karşıma çıkılır mı lan? Adamlık mı bu? Ya Rabbi şükür ya. Oğlum var ya, sırf beş altı dakika falan bunu aradım sadece ya. Lan bok yoluna gidiyorduk. O Ace almadım iyi ki var ya bak. Ace alsam kesin ölmüştük. Ama şu an alabilirim. Ace çünkü A K'ye kadar vurmuyor. Kafaya iki mermi de öldürdüm galiba. Hmm, bir şey yok. altıyı falan alayım. Ace'i fullledik. Bir namlucu olsaydı iyi olurdu. O bomba ne lan? Önüme gelen bombayı almışım.
Tamam, biraz mermim alayım. Sonra da artık gideyim yani, cidden baydı ya. Allah Allah. Çıkamadık tabi. Aha, o ne lan? <laughs> Oğlum bu, bu ne alaka? Bu galiba şeyden falan geldi ya. Bu, bu City'nin çevresinden geldi galiba. Neyse. Artık gidiyorum, cidden baydı. Şimdi bu... Oy. Oğlum mouse'u kontrol edemedim lan resmen. Bekle bekle geliyor. Bu araba da bayağı kayıyor. Tam arazi arabası. Merhabalar. Alan gelecek. Seriden şunu lootlayıp smoke'u da atamadık ki adam akıllı. Ya bu yeşil smoke değil de bana keşke şey çıksaydı ya. Bu pembe. Pembe seviyorum ben. Pembe candır. Gerisi heyecandır. Oğlum dilim damağım kurudu ya. Buralarda var ya kesin vardır. Bak ben biliyorum abi. Ulan. Tekerlekler hasarlı. Araba zaten hasarlı. İki mermi de patlar. Yani bu saatten sonra bizi kurtarmaz. Buraya kimse girmemiş mi ya? Sanırım girmemiş. Tepede var mı? Tepede yok gibi duruyor.
Yani okey tamam, şimdi alan gelecek bir buçuk dakika. Bu burada durmaz herhalde. Şimdi çıkayım. Boost'u fullleyeyim gideyim ya. Alan zaten daralmış. altı kill'imiz var. Ya win gelirse bir dokuz kill on kill falan olabilir. Win gelirse abone oluyor musunuz? İzleyenler. Win gelirse abonesiniz. Anlaşmayı yaptık. Video çekiyoruz, emek veriyoruz. Bir abone olsanız çok değil ya. Yani beğenmiyor olabilirsiniz oynayışımı, ne bileyim konuşma tarzımı. Onun dışında size hitap etmeye de bilirim. Ama neticede bir emek var yani. Abone olmasanız da beğenebilirsiniz. Yani illa beni sevenler şey yapacak zorunda değil. Şey yapmak zorunda değil. Beni beğenmek zorunda değil. Ya da abone olmak zorunda değil. Belki benden hoşlanmadınız ama şey güzeldi. Oynayışım güzeldi. Bizim insanımızda bu çok aslında ya. Suçsuz yargılama çok fazla var bizim insanımızda. Ön yargı zaten abo. Ondan bahsetmeyelim bile. Neyse bu kadar kamu spot yeter. Alana girmem lazım artık. Sağımız var kesin. Sol var mı acaba? Ulan bir gidemedik ya. Bu hangar dolu mu ki ya? Kesin doludur var ya. Ona bir el atmak lazım.
Adam arabayı bıraktı, A T V ile gitti lan. on iki kaldı. Bir plan yapmamız lazım. Bu hangar varsa benim önümü açmam lazım, vurmam lazım. Derken on bir kaldı. Orada bir var. Nerede bu? Kulübenin arkasında galiba. Oynaşıyor mu lan orada o? Evet evet, kulübenin arkasında. O ne lan? Ulan kafasına doğru nişan almıştım halbüse. <clears throat> Durumum. Hangar niye yok lan? Galiba vardı. Çıkmış gitmiş. Alan geliyor, ben de gidiyorum artık. Araba, aha. Lan ne yapıyorsun oğlum, zikzak. Maymun musun oğlum sen ya? Anasını satayım. Şöyle oynayanlardan var ya, nefret ediyorum. Bak ateş de etmiyor ha. Sadece C T R L C. Başka bir şey yok. Bir sık bari. Bomba at, bir, bir şey yap. Allah. Adam öldürecekti bizi az kalsın. Bomba attı lan. Patlama patlama patlama. Ay. Oğlum o bomba niye patlamadı? Flash olsa patlardı. Smoke olsa çıkardı. Bomba patlardı. He şeymiş. Mavi alan bombasıymış.
Ne yapmam lazım? Solum dolu, önüm dolu. Hangar zaten dolu. Şöyle dipten dipten gitsem beni duyar mı ki acaba? Bak şu yaptığımı başarabilirsem win gelme olasılığı yüzde yetmiş artar. Önümdekini vurursam önüm bayağı açılır benim. Aha. Lan var ya. Şimdi kimse görmeden alana girmem lazım. Adam oraya gitti lan. Bir şey değil mi? Beni görmemesi lazım. Bomba atsam öldürebilir miyim? Oğlum çok geç attım ya. Havada patladı. Çok geç attım. Aha. Oğlum Allah senden razı olsun. Öldürdü la adamı. Dört kaldı bak. Bir tane hangarın içinde. Diğeri sanırım hangarın çevresinde bir yerde. Evet. Hangarın çevresinde. Bir tane de bu tarafta. O da hangarda galiba. Çıkacak o. Ya en mantıklısı solda oynamak ya. Görme görme. Çıkmasın kimse karşıma. Şuraya geçebilirsem. Aha. Lan ya. Oğlum. Bir dakika. Lan neyim lan ben? Lan be. İğne deliğinden resmen. İğne. Ya oğlum. Dur kalbim, kalbim var ya küt küt atıyor şu an, bir dakika. Bu tarafa doğru geldi.
Kör şu an o. Oğlum. Şaka gibi ya. Lan işte bu be. İşte bu, işte bu. Hadi gidelim karakola merkeze. Hadi gidelim karakola merkeze. Oğlum var ya, çok iyi vurdum lan bunu. Göt kadar iğne deliğinden. Onu düşünmek de önemli şimdi. Her yiğidin harcı değil onu yapmayı düşünmek. Çok iyi vurdum ya. Bu hangarda ikinci şey oldu. Neyse sevgili YouTube, beğenip abone olmayı unutmayın.
Bunda ne varmış?
Yorum da at- atarsanız iyi olur. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Cansınız, teksiniz, birsiniz. Sağlıcakla kalın. Elveda.